Merhaba sevgili boğalar ve yükselen boğalar. Sitemize ve kanalımıza hoş geldiniz. Videoyu beğenerek ve kanalımıza abone olarak bize destek olabilir ve bildirimlerinizi açarak yeni eklenen videolarımızdan daha hızlı haberdar olabilirsiniz. Bu ay kariyer gezegeni Uranüs geri harekette olacak. Bu nedenle profesyonel yaşamınızda çok fazla gelişme olmayacak. Temmuz ayında kendi işini yapanlar daha şanslı olacaklar. Akrabalarınızdan işler gelebilir ve bu işler geride gelir bırakacak nitelikte işler olabilir. İş gücü beklentileriniz olumsuz sonuçlanmayacak olsa da sevgili boğalar, çabalarınızın karşılığını almak için sabırla beklemeniz gerekecek. Bazı problemlerle birlikte durgunluk yaşayabilirsiniz. Bir kısmınız bu durgunluğa çözüm aramaya yönelecektir. Bazı etkisiz ve kişisel kaynakların olağan dışı tepkiler vermesi oldukça mümkün. İş bağlantılarınızı genişletmeniz sizin için iyi olacaktır. Ay sonunda şık kutlamalar yapabilirsiniz. Sabırla beklediğiniz ve hak ettiğiniz sonucu alarak kendinizden daha fazlasını sunabileceksiniz. Birçok sorun zamanla çözülecek. Duygusal zevkinizin nereden geldiğini, duygusal yönden sizi neyin tatmin ettiğini bulun ve elinizden geldiğince onunla çalışın. Bunu yaptığınız takdirde bu ay içerisinde kendinizde önemli değişikliklere şahit olabilirsiniz. yirmi üç Temmuz'un gezegensel gücü sosyal alana taşınacak. Zaman geçtikçe diğer insanların iyi niyetine ne kadar bağımlı olduğunuzu ve bunun işleri istediğiniz şekilde yapmaya yönelik yeteneğinize olan olumsuz etkilerini fark edeceksiniz. Şu anda en iyi durumda olmayabilirsiniz ancak sosyal becerilerinizi geliştirmeniz, herhangi bir güç mücadelesinden kaçınmanız ve fikir birliği aramanız yararınıza olacaktır. Bu sayede iyilik diğer insanlardan kendiliğinden gelecektir. Güçlü olan gezegenlerin enerjisi özellikle karar vermek üzereyken sizi çok strese sokacak. Bu da baş ağrısı, boyun ve sırt ağrıları, sindirim sistemi sorunları gibi strese dayalı semptomlara neden olacak. Sorunlara yaklaşma konusunda ne kadar rahat olursanız bu semptomlar da o kadar rahat kaybolacaktır. Biraz yoga, nefes egzersizi ve meditasyon yapabilir, böylece daha iyi hissedebilirsiniz. Stresin üstesinden geldiğiniz takdirde hem ruhsal hem de fiziksel olarak en iyi formda olacaksınız. İyi bir zihin durumuna sahip olacak ve gelecekteki projelerinizi geliştirebileceksiniz. Temmuz sizi harekete geçirecek. yirmi üç Temmuz'a kadar sağlığınız yerinde olacak ama bugünden sonra rahatlamanın yanı sıra dinlenmeye de ihtiyacınız olacak. Enerjinizi daha verimli kullanın. Başka bir deyişle enerjinizin daha azını kullanarak daha fazlasını yapın. Her zaman olduğunuz gibi organize, mantıklı ve pratik olun.
Bir araba ya da iletişim aracı almayı düşünüyorsanız ayın ilk gününden yararlanabilirsiniz. Temmuz ayı üçüncü ve dördüncü evinize gücün geleceği bir ay. Üçüncü ev entelektüellik, iletişim, okuma yazma ve benzeri konularla ilgilidir. Bu ay bu alanlarda gelişmeler yaşayabilirsiniz. Eğer bir öğrenciyseniz sizi mutlu edecek eğitim fırsatlarıyla karşılaşabileceğiniz bir ay olduğunu söyleyebiliriz. Dördüncü ev ise aileniz ve yaşadığınız yerle, yuvanızla ilgilidir. Bu ay evinizi yenilemek, döşemek ve güzelleştirmek için uygun bir zaman dilimi. Evinize yaptığınız herhangi bir yatırımın karşılığını alacağınızı bilin. Mali hedeflerinize aile bağlantıları, pazarlama ve iş yoluyla ulaşabilirsiniz bu ay. Temmuz ayında aşk başınızı döndürecek. Aşk hayatınızda değişim yaşayacaksınız ve bu değişim Temmuz ayında hayatınızı renklendirecek. Ayın sakin geçtiğini düşünürken tam tersi gelişmeler olacak. Özellikle ikinci hafta aşk konusunda pek çok sürpriz yaşayabilirsiniz. Çiftler daha çok yakınlaşacak, bekarlar ise birçok değişiklikle birlikte şaşkınlık yaşayacak. Partnerinizle ilişkinizde Haziran ayına kıyasla aranızdaki aşkın yoğunlaşacağı ve mutluluğun kendini göstereceğini söyleyebiliriz. Genel olarak çok iyi bir ay geçireceksiniz. on birinden başlayarak yirmi birine kadar yakınlığın ve ilişkinin tadını çıkaracaksınız. Ancak ayın onundan sonra Başak Burcu'na geçen Venüs gezegeni daha mükemmel olma isteğinizle birlikte dezavantajlar yaşatabilir ve kendinizi romantizmi bozan eleştirel bir halde bulabilirsiniz. Ancak hatalar içinde bir pay bırakmanız yararınıza olacak. yirmi iki Temmuz'dan sonra partnerinizi daha çok destekleyin ve söylediklerine dikkat edin. Değer verdiğiniz kişinin ihtiyaçlarına kulak verin. Güvensizlikten vazgeçmeniz size kazandıracak ve romantizmi daha iyi hissetmenizi sağlayacak. Bekar olanlarınız ise kendinizi ciddi bir tavırla ifade etmek yerine eğlenceli yapınızı ortaya çıkararak ilgiyi üzerinize çekeceksiniz. Mars ve Venüs'ün etkileri doğru zamanda doğru kişiyi bulmanızı sağlayacak. Utangaçlığı geride bırakıp bir şeyler yaratmak veya üstlenmek için eskisinden daha pervasız olacaksınız. Böylece uyumlu ilişkiler kurabileceksiniz. Özellikle ikinci haftada sürprizlerle karşılaşabilirsiniz. Size karşı duygularını açanlar olabilir. Bu ayın yorumu bu şekilde sevgili boğalar ve yükselen boğalar. Gelecek ay görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sitemizi ve kanalımızı takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.